Nefesim geceyi dokuyor. Her aldığımda bir yıldız sönüyor. Her verdiğimde yeni bir dünya doğuyor içimde. Göğsümün karanlığında saklı bir tezgâh var. İplikleri görünmez ama her soluğun ucunda bir kader kıpırdıyor. Düşünceler geçip giden trenler. Ben onların uğradığı istasyonum yalnızca. Kimi hızlı, kimi yavaş, kimi gürültülü, kimi sessiz. Ama ben hiçbirinin peronuna dönüşmüyorum artık. Sadece izliyorum. Aklımın raylarını aşkla değil, farkındalıkla tutuyorum. İçimde boşluk dediğim bir raf var. Sessizliğin kütüphanesi gibi. Kimse dokunmaz, kimse bilmez. Ama orada sakladığım kitaplar hiç yazılmamış bilgeliklerle dolu. Gözlerimi kapattığımda o rafın tozunu üfleyen rüzgâr benim gerçek sesimden başkası değil. Kalbim pusula değil, kendi haritasını her darbede yeniden çizen bir gezgin aslında. Kırıldığında ağlamıyor, yeni kıta çiziyor. Her hatıra bir kıyı, her acı bir dağ silsilesi, her affediş yeni bir okyanus oluyor. Köklerim geçmişe uzanıyor ama dallarım daima şimdiye. Zamanın rüzgârı estiğinde aynı anda hem toprağı hem gökyüzünü hatırlıyorum. Bir yanım ağır, bir yanım hafif. İkisi birleşince hareket ediyor ruhum. Hacım Evet, o ham veri gibi duruyor içimde. Meditasyonunu törpüleyen ince bir fırça. Şekle sokmuyor, sadece parlatıyor. Acı dediğim şey, kendi karanlığımın işlenmeyi bekleyen cevheri aslında. Sessizliğime her dönüşümde bir misafirin kapımı çalması gibi hissediyorum. Geldikçe tanıyorum onu. Tanıdıkça seviyorum. Sevdikçe daha çok sessizliğe dönmek istiyorum. O misafir benim unutulmuş yanlarım. Düşünceler bulut. Ama ben gökyüzüyüm. Hangi bulutun yağmuru taşıdığını gökyüzü bilir. Ben de öyle. Her duygunun ağırlığını nefesimle ölçmeyi öğrendim artık. Susmanın kıyısında bir köprü var. Kelimelerden değil, hissin derininden yapılmış. Konuştuğumda karşıya geçiyorum. Sustuğumda iki kıyıya birden dokunuyorum. Bu temas beni büyütüyor. Gözlerim kapalıyken de görebiliyorum. Çünkü içimin aynası dış dünyanın bütün gölgelerini daha net yansıtıyor. Görüneni değil, arkasında kıpırdayanı izliyorum artık. Ruhum konuşmuyor. Dili sessizlik. Onu duyabilmek için kelimelerin gürültüsünü kısmayı öğrendim. Sessizliğin içindeki küçük bir ışık bana yön veriyor şimdi. Ve bir gün fark ettim. Kendime yabancı hissettiğim anlar.
Rotamı ben çizmediğim anlarmış. Haritayı elime alınca yollar kıvrıldı, sınırlar silindi. Ama ilk kez gerçekten yürümeye başladım.